Ölüm sonsuz bir karanlık, sonsuz bir boşluktur. Ölüm hiçliktir, ölüm tekliktir. Işık hayattır. Işığı getirene Lucifer, şeytan, iblis, yılan denildi. Bu nasıl olur? Yılan spermdir. Karanlığı delen yıldızdır. Yani ışıktır, elektriktir, akımdır, candır. Biri çift edendir. Tarık iki üç, Tarık'ın ne olduğunu sen ne bileceksin? O delen yıldızdır. Rahim yolu Tarık ve yumurtalık da karanlıktır. Elektrik, ışık, yüklü sperm karanlık rahimde ilerler. Yumurtalığa ulaştığında ise kıvılcım oluşur. Tıpkı şimşeğin karanlık gökyüzünü deldiği ve ışıdığı gibi, mikroda neyse makroda da odur. Hiçliğe ve doğaya can veren işte bu akımdır, ışıktır. Yuhanna bir dört beş yaşam ondaydı ve yaşam insanların ışığıydı. Işık karanlıkta parlar, karanlık onu alt edemez. Sperm Y tektir. Yumurta X de tektir. Artı, eksi, plus. Yüklü elektrik gibi olsalar da kendi başlarına bir hiçtirler. Tıpkı artı eksi manyetik kutupların birbirini çekmesi gibi yumurta da spermleri kendine çeker. Ancak tek bir sperme geçiş izni vardır. Sperm yumurtaya ulaştığında koruyucu bir katman ile karşılaşır ve bir süre sonra oluşan bir tür elektrik akımı ile o katman parçalanır. Dışarıdaki tek, içerideki tek ile bir araya gelir ve bölünme, aslında birleşme başlar ve öyle de devam eder. En nihayetinde sen oluşursun yani. Bir, tek, ego. Tarık beş altı. Öyleyse insan neden yaratıldığına bir baksın. Fışkırıp çıkan bir sudan yaratıldı. Tarık, yol ise yaşama giden bu karanlık yolda ışığı götüren yılan yani sperm fışkıran bir sudan çıkmaktadır. Teklik tek başına hiçbir işe yaramaz. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Teklik sonsuz bir karanlık, sonsuz bir boşluktur. Teklik yanılgıdır ama siz tekliği seviyorsunuz ve tekliği savunuyorsunuz. Teklik tiranlıktır, egodur. Teklik aynı zamanda yokluktur, hiçliktir. Sonuç itibariyle sonsuz karanlığınıza geri döneceksiniz. Hiçten gelip hiçliğe gideceksiniz. Kur'an, çoğunlukla sembolizm ve mecaz diliyle yazılmıştır diye defalarca kez söyledim. Ne meal ile ne de tefsir ile Kur'an'da anlatılmak istenenleri asla anlayamazsınız. Çünkü hem mealler hem de tefsirler çoğunlukla şahısların kendi düşüncelerini de yansıtır. Kur'an'da evet, gerçek ve teknolojik ayetler var ve ben bunu hiçbir zaman inkar etmedim ama gel gör ki sapık cahil Yahudi kırması, Arapların Kur'an'a ekleme yaptığı vahşet, sapıklık, zorbalık ayetleri de var ve bunlar hiç de azımsanacak sayıda değillerdir. Kur'an'a eklenen bu rezaletliklerin mutlaka ve acil bir biçimde ayıklanması lazımdır.
Çünkü gerçek ayetlerden öğrenecek çok şeyimiz var. Not: ben videolarımı oluştururken genelde güncel bilimsel yazı ya da videoları kaynak olarak gösteriyorum. Malum eski bilim masonlara yem olmuş. Eğer güncel bilim de masonlara yem olmuşsa bu demektir ki Kur'an'da bir tane bile bilimsel ayet yoktur. Nitekim kendim mikroskop ve teleskop ile bakmadım. Mantık süzgecimden geçebildikleri ve normal yaşama uydukları için gerçek olabileceklerini düşünüyorum. Vebali yalan söyleyenlerin boynuna. Ayrıca badem bıyıklı entel Müslümanlar hemen işte bu Kur'an'ın mucizesidir diye boşuna sevinmesinler. Burada bahsi geçen konunun mucize ile bir ilgisi yok. Daha önce dini kitapların üst akıl insan ürünleri olduklarını ve bilimsel bilgiler içerdiğini birçok kez söylemiştim.